Hayatım bu kaçıncı mesajım ya? Neredesin kaç saattir? Bak yine açmazsan polise haber vereceğim ha.
Alo.
Eylül, iyi misin sevgilim? Neredesin?
İyiyim. Kusura bakma meraklandırdım seni. İyiyim ama bir şeyim yok.
Oh çok şükür. Hayatım neredesin? Niye haber vermeden gidiyorsun?
Çözmem gereken bazı şeyler var. Ne kadar sürer bilmiyorum. Selim abiye söylersin sen.
Neyi söylerim ya?
Bir süre hastaneye gelemeyeceğim. Sen de beni merak etme.
Ne demek hastanede olamayacağım Eylül? Ne demek merak etme? Neredesin sevgilim sen? Hı? B- bana bak. O manyak herif seni kaçırdı mı yoksa bir yerlere mi götürdü? Zorla seni tutuyor mu?
Hayır. Kendim isteyerek geldim ben.
Yahu nereye kendin geldin? Eylül bak, o manyak yanındaysa şifreli konuş benimle. Anlarım ben. Hayatım.
Ali saçmalama, kimsenin bir şey yaptırdığı yok. Kişisel bir durum.
Kişisel bir durum mu? Ne kişisel durumu? Eşyalarını da alıp gitmişsin haber vermeden. Ne oluyor Eylül?
İşte kalacağım bir süre dedim ya. Sen sakın kimseyi ayağa falan kaldırma. Ben iyiyim, merak etme. Biraz kafamı toparlayayım, arayacağım ben seni, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Eylül bak. Eylül. Hanımefendi ben arabanın sahibi eşimi arıyorum. Adı Eylül.
Ali,
Eylül?
Eylül Hanım iyi misiniz? Burada zorla tutulmuyorsunuz değil mi?
İyiyim. Polise mi haber verdin? İyiyim dedim ya Ali. Yok bir şey. Hüsniye Hanım benim anneannem olur da.
Kızım sen kocandan mı kaçtıydın yoksa?
Hayır, hayır korkulacak bir şey yok. Yanlış anlaşılma olmuş.
Gelsene bir konuşalım. Merhaba efendim. Eylül sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun Eylül? Eşyalarını alıp evden çekip gidiyorsun. Telefonunu açmıyorsun. Sen ne yapıyorsun ya? Anneannene geldiğini niye bana söylemiyorsun? Ne oluyor sana Eylül?
Ali bir sakin ol.
Ya ne demek sakin ol ya? Ne demek sakin ol? Peşimizde bir katil dolaşırken ben nasıl sakin olabilirim ha? Anlatsana bunu bana. Sen benim dün geceden beri neler yaşadığımı, neler hissettiğimi biliyor musun?
Tamam.
Alo. Ha, evet bulduk bulduk. Yok ya Fatih ile alakası yok. Anneannesine gitmiş. Ne bileyim Tarık.
Hayırdır ya? Terk edildim de haberim mi yok yoksa?
Hayır. Çözmem gereken şeyler var benim. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Çözmen gereken şeyler var. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var öyle mi? Saçmalama Eylül, yürü lütfen.
Ali durur musun?
Eylül, bak senin bir evin, bir kocan var. Hastanede bekleyen hastaların var. Böyle saçma sapan davranamazsın. Böyle sorumsuzca hareket edemezsin. Öyle kafana estiği gibi çekip gidemezsin. Hadi.
Oğlum yalvarırım yapmayın etmeyin. Torunum sadece elimi öpmeye geldi. Kötü bir şey yapmadı ki o.
Efendim kusura bakmayın sizinle de böyle tanıştık. Biliyorum kötü bir şey yapmadığını. Biz sonra yine geliriz olur mu? Elinizi öpmeye geliriz yani.
Sen merak etme bir şey yok.
Özer Bey.
Eylül, sakın anan gibi yapma. Adamını fazla büyütme. Tamam mı güzel kızım?
Sen merak etme ben içeri telefon numaramı bıraktım. Bir şeye ihtiyacın olursa ararsın.
Siz de kusura bakmayın lütfen buralara kadar yordum.
Önemli değil. Yani Fatih bulunana kadar tedbirli olmamız lazım. Eylül Hanım siz de eşinizden habersiz hareket etmeyin. Biliyorsunuz durumu. Siz Eylül Hanım'ın arabasıyla dönersiniz herhalde.
Tabii.
Eşyalarını getireyim.
Şu anahtarı alayım. İyi günler efendim.
İyi günler yavrum.
Fatih'i psikiyatri kliniğine yatırmışlar. Ha, durumu o kadar ciddiymiş yani. Her şey geçtim, bu adamın yaptıkları ortada, yaşadıklarımız ortada. Bu adam elini kolunu sallayarak dışarılarda dolaşıyor. Sen nasıl bu kadar sorumsuzca davranabiliyorsun ya? Bu nasıl bir sorumsuzluktur?
Ali yavaşlar mısın biraz?
Ya ne güzel anneanneni bulmuşsun bak. Ne güzel, ne güzel anneanneni bulmuşsun. Ama ben niye bunu polis eşliğinde öğreniyorum acaba? Ha?
Ali kaza yapacağız şimdi. Biraz yavaşlar mısın? Durur musun ya?
Çok korktum Eylül. Anlıyor musun? Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Tamam anladım. Söyledim haklısın dedim zaten. Başından haber vermem gerekiyordu.
Anlatır mısın şimdi? Nedir bu olanlar? Anlat Eylül, anlat. Anlat. Yüzünü düşürme şöyle. Ya bir derdin varsa paylaş benimle, konuş. Duvar örme şöyle aramıza, kaçma benden lütfen.
Ya sanki çevremdesin Ali. Karabucak'tasın sen.
Hey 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 hey, şimdi üste çıkmaya çalışma. Hem suçlusun hem güçlü. Ben Karabucak'ta çalışma kararımı sana söylemiştim. Tamam mı? Senin gibi böyle kaçmamıştım.
Evet söylemiştin hem de babamın cenazesinde.
Efendim Oğuz?
Abi Eylül'e ulaşamıyorum da sana bir sorayım dedim.
Yanımda geliyoruz şimdi.
Ha iyi. Bir sorun yok yani değil mi?
Yok yok. On dakikaya gelmiş oluruz.
Tamamdır hadi sağ olasın.
Madem Karabucak'ta çalışmamı istemiyordun, o zaman bunu bana söyleyecektin. Ben eğer bir hata yapıyorsam bunu senden duymak isterim Eylül.
E ne diyebilirim ki? Senin kararın.
Ne demek benim kararım ya? Sen eğer benim bu kararımdan mutsuzsan bunu bana söylemen lazım. Söyleyeceksin ki ben de çözüm üreteyim, değil mi? Ama merak etme. Ben senin gibi yapmayacağım. Şu aramızı ördüğün duvarları inadına yıkacağım.
Artık her şeyi kocanla konuşman gerektiğini öğreneceksin Eylül. Yani öğrenmen lazım.
Ben şu hastaya bakayım.
Mektubu öğrendim.
Sakın bana niye söylemedin deme. Böyle bir şey söylemek kolay değil.
Biliyorum. Sakın sen de annenin seni sevmediğini düşünme, olur mu? Hangi anne evladını sevmez ki?
Benimki sevmiyormuş işte.
Bana bak. Senin annen hastaydı Eylül. Hasta bir kadının sözleri onlar. Sağlıklı düşünemiyordu. E sen de biliyorsun doktor. Biz buna depresyon hali diyoruz. Anneannen mi anlattı? İlk kez mi gördün onu?
Çocukken bir ya da iki kez gördüm. Babam anneannemin bizi reddettiğini söylemişti. Meğer kendini uzaklaştırmış. Annemiz zavallı bir kurban, anneannemi bencil, umursamaz bir cadı olarak biliyordum. Bir günde bütün geçmişim yerle bir oldu. İçim karma karışık, ne yalan ne doğru bilmiyorum ki.
Neyse. O zaman ben sana şöyle güzel bir haber vereyim de için rahat etsin. Artık buradayım. Karabucağı temelli bırakıyorum. Yanındayım. Seni burada bir sürü sorunla bir başına bırakıp gittim. Sana kızdığım şeyi kendim yaptım. Kendi derdime boğulmuşum. Kusuruma bakma olur mu sevgilim? Ama ne derler? Hatanın neresinden dönersek kârdır değil mi? Ya sen sevinmedin mi ya?
Ne bileyim öyle bir anda.
Ne demek öyle bir anda? Hani gittiğimden beri yolumu gözlüyordun?
E sen de bir anda gitmeye, bir anda dönmeye karar veriyorsun Ali. Benim zaten çözemediğim şeyler var. Belki de orada kalman daha iyidir. Bilmiyorum.
Neyi çözemiyorsun ya?
Pardon hocam, memur beyler geldi. Önemli bir gelişme varmış.
E alsanıza içeri, niye bekletiyorsunuz?
Özel bir şey konuşuyorsunuz zannettim. Buyurun.
Fatih doktora ulaştık. Daha doğrusu o bize ulaştı. Onun yaptığı kesinleşti.
Eylül hocam, Birsel Hanım'da sarılık gelişti, karaciğeri çöküyor.
Vitalleri stabildi, kan biyokimyasında bir sorun yoktu.
Buyurun arkadaşlar. Zeynep, Nihat çok iyi bir doktordur. En az benim kadar yardımcı olacaktır sana, merak etme.
İstemem. O kadar doktorluğum benim de var. Hem bilgi her yerden öğrenilir. Ben sizin yanınızda büyük bir doktor olmayı öğrenmeye geldim. En büyük hatamda bana destek oldunuz. Size çok güvendim.
Bak, o senin içinde olan bir şey Zeynep. Bunu ben sana öğretemem. Benim yerim burası. Lütfen sen de beni anla, olur mu?
Peki o zaman Sinan Bey'in dediği gibi yapın. Beni de buraya alın, yanınızda çalışayım.
E Zeynep'ciğim, Karabucak'taki hastalara ne olacak? Sen o bölgeyi, o insanları çok iyi tanıyorsun, çok iyi biliyorsun. Tamam, senin Nihat'a ihtiyacın olmayabilir. Ama Nihat'ın sana ihtiyacı olacak.
Müsaitsen sana bir şey göstereceğim de.
Gel tabii canım, müsaitim, gelsene.
Hoş geldiniz Eylül Hanım.
Biz de Zeynep'le konuşuyorduk. Karabucak'a dönecek kendisi. Son ayarlamaları yapıyorduk.
Bu bir hastama ait. Kadın gözümün önünde ölüyor ama sebebini bulamıyorum. Bir de sen bak, bir şey gözden mi kaçırıyorum?
Sorunun ceninde olduğunu mu düşünüyorsun?
Cenin dışındaki bütün ihtimalleri eledik. İki kez M R çektirdim ama işte net bir görüntü alamadık. Çok hareketli.
M R olmadan sorunu tespit etmeniz imkansız ama.
İmkansız oldurmak için buraya geldim zaten. Ne diyorsun?
E bebeği hareketsiz hale getirmeden olmaz ki. Geçici paralize edin.
yirmi bir haftalık bebeği uyuşturalım yani.
Evet. Göbek kordonundan girerseniz bir saat hareketsiz kalması net bir M R için yeterli olur. Başka bir şey gelmiyor aklıma.
Harikasın.
Sen de.
İşte tam da bu yüzden size ihtiyacım var. Hocam ne olur beni bırakmayın.
Bebeğime bir, bir şey olmayacak değil mi?
Merak etmeyin. Sadece net bir M R görüntüsü alabilmek için uyuşturacağız.
Yani hamilelikte ağrı kesici bile vermiyorlar ya. O yüzden dedim.
Evet ama bazen kuralları biraz esnetmekten zarar gelmez. Merak etmeyin. Demek ilk çocuğunuz. İsim verdiniz mi peki?
Nisan hocam, Nisan ismi. Maşallah bebek gelmeden bütün hastane öğrendik zaten adını.
Öğreneceksin tabii Samet. Öğreneceksiniz oğlum. Minik bir bedene can vermekten daha önemli bir şey var mı? Hı?
Karı koca olmanız ne güzel. Biz de Erdal'la ikimiz de öğretmeniz.
İnşallah sizin de minik bir mucizeniz olur. Bizim yaptığımız hatayı yapmayın.
Mucize. Yani bir gün bir evladımız olursa Mucize ismini düşünebiliriz. Ben beğendim, güzel isim. Değil mi?
Ben hazırım. Hadi.
Hadi çocuklar.
Alp hadi. Fazla vaktimiz yok. Hemen M R'a. Hemen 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 hemen.
Erdal Bey, sizi dışarı alayım ben.
Tamam. Aş- aşkım ben dışarıdayım, bekliyorum. Merak etme.
İkisinin de kurtulacaklarını söyle bana.
Senin ellerinde yaşam var sevgilim. Sen mucizesin. Kurtulacaklar, merak etme. Hadi çıkalım da çocuklar işlerini yapsınlar.
Yanlış basmışsın burası. Yanlış basmamışsın.
Merak etme, baskı yapmıyorum. Zaman istediğini biliyorum.
Ne yapıyorsun peki?
Reklam. Reklam gibi düşün bunu. Reklamlar baskı yapmazlar biliyorsun. Sadece tanıtım yaparlar. Aman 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 sen şunların güzelliğine baksana ablası ya. Şunlara bakar mısın? Ne kadar tatlılar. Şapşik. Baba el yapıyor bana.
Ali.
Hmm.
Ali Asaf.
Sevgilim söyle.
Bizim ayrılmamız gerek. Ben bir gün olur da annem gibi olursam diye çok korktum. Hayatım boyunca bundan korktum. O yüzden de hiç çocuk istemedim. Çünkü hiçbir çocuğa annemin bana yaşattıklarını yaşatamam. Ama senin bunu ne kadar istediğini biliyorum.
Ben seni bundan mahrum edemeyecek kadar çok seviyorum Ali.
Ben de bu yüzden senden ayrılıp başkasıyla çocuk yapacağım, öyle mi?
Hayır, baba olma hakkını elinden alamam.
Ne hakkı Eylül ya? Ne hakkı? Saçmalama, ben seninle çocuk yapmak istiyorum. Başkasıyla değil. Ama sen de istemiyorsan yapacak bir şey yok. Ne yapalım, yapmayız, olur biter. Ya sen benim bu hayattaki tek gerçeğimsin sevgilim. Benim her şeyim sensin. Benim önceliğim sensin. Her şey seninle güzel. Yani senle olmadıktan sonra olmasın. Sen bunu anlamadın mı hala? Daha ne kadar anlatacağım? Hayır, bir de kalkmış bana diyorsun ki ayrılalım. Biliyor musun? Sen aslında anne olmak istiyorsun. Sadece çok korkuyorsun.
Annemle birbirimize çok benziyormuşuz. Bütün huylarımız, hallerimiz aynıymış.
Anneannem mi anlattı? Bak sevgilim, bir insan kendini öldürüp öldürmeyeceğini bilir. Ben mesela bunu hayatta yapamam. Senin böyle düşüncelerin mi var yoksa?
Yok. Ama şimdi yok. Annemin de yokmuş ki. Sen dedin hasta bir kadındı diye. Ya bir gün annem gibi hastalanırsam?
Ya hiç hastalanmazsan?
Ama bu riski göze alamam. Çünkü hiçbir çocuk benim yaşadıklarımı yaşamamalı. Bu kadar ağır bir yükle büyümemeli. Ben yapamam.
Gel buraya. Tamam. Yapmadım biz de o zaman. Neyse ne. Bir daha ağzından ayrılık sözcüğünü duyarsan var ya. Sen benim her şeyimsin. Bunu aklına da o güzel kalbine de yaz, tamam mı?
Sen de benim her şeyimsin.
Hı? Yine eski günlerdeki gibi.
Efendim Saman. Çıktı mı sonuçlar? Ne diyor?
Tamam geliyorum.
Ne olmuş?
Bebeğin ciğerlerinde filizlenme var diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.